Çalkalıyor, çalkal, çalkal, çalkal. Oy. Hmm. Şimdi çok kolay. Elit Organik'in Detox serisinden Skinny içeceğini deniyorum. Şimdi hemen geçiyorum önce bir içeriğine. Çok böyle sağlık sağlık duruyor. Nane, salatalık, ıspanak, marul, elma. İçeriği sadece bu kadar. Ben bunların hepsini zaten ayrı ayrı çok seviyorum. Bakalım mixlenince nasıl olmuş. Katkısı yok, koruyucusu yok, şeker ilavesi yok. Ayrıca konsantreden de yapılmamış. Direkt meyve ve sebze püresi kullanılmış. Aferin Elit Organik gerçekten. Önce bir çalkalayayım. Çalkalayayım, çalkal, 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 çalkal. Artık geçelim tadıma. Oy, çok güzel nane koktu. Böyle arkadan salata kokusu da geliyor. Bir de bir şey diyeceğim. Dur, içmeden size bunu göstermek istiyorum. Şöyle çok tatlı bir tatlı ekşi göstergesi yapmışlar. Bu tatlıya daha yakın. Böyle bir gösterge çok mantıklı bence. Bakalım nasıl tadı. Allah Allah. Hmm, tadı gerçekten tatlıya yakın. Aa, içimi çok kolay yani. Normalde pek böyle sebze meyveyle arası olmayan bir insan için bile bence muazzam bir içecek. Allah Allah, beklentimin çok üstünde çıktı. Çok fresh bir tadı var. Asla böyle baskın değil. Hiçbir şey hiçbir şeyin önüne geçmiyor. Nane kokusu çok baskın geliyordu başta ama tadınca böyle hepsinin böyle mixlenmiş hali şeklinde tadı geliyor. Ben bayağı beğendim bunu ya. Allah Allah. Yani normalde bunu içerken böyle buzlu bardağa falan da döküp içebilirsiniz. Çok fresh. Hem de sağlık sağlık. Aferin ya. Bu arada ürünlerin hepsi organik. yüz mililitrede sadece yirmi kalori var. Çok düşük. Gönül rahatlığıyla içilebilecek bir içecek. Ve Rişko. sekiz buçuk verdim.